Ho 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 ho! Noel Baba hoş geldi. Yeni yıl sefalar getirdi. Akşamleyin kendime şöyle bir eğlence yapayım. <laughs> Ulan bu kim? Müşteri mi yoksa?
Selamun aleyküm Memo, ne yapıyorsun ya?
Aleyküm selam. İyi Emrah, sen ne yapıyorsun?
Memo, şimdiden başlamışsın ha yılbaşını kutlamaya.
Yok canım, ne yılbaşısı ya? Bir tane çocuk getirmişti de öyle. Öyle taktım yani.
Ya he he Memo, şimdi bırak onu bunu da hadi İzmir'e gidiyoruz, hazırlan hadi.
İzmir'e mi gidiyoruz? İzmir'e neye gidiyoruz?
Memo, yılbaşını kutlayacağız ya hani İzmir'de, o yüzden mekana gidiyoruz oraya.
Utanmazlar lanmazlar. Yılbaşı kutlanır mı ha?
Kardeşim normal bir şey. Sen kutlamıyor musun?
Hop hop kardeşim. Ben esnaf bir adamım. Halkın evladı bir esnafım ben burada. Ben kutlarsam herkes kutlar. Sen kutlarsan herkes kutlar. Ayıp ayıp.
Ulan ne alakası var ya? Alt tarafı bir yılbaşı.
Günah günah. Gayrimüslimlerin bayramıdır o. Yılbaşı kutlanır mı? Sana yazıklar olsun.
Hakikaten Memo ya, kutlanmaz mı?
Kutlanmaz tabii, Allah Allah. Yılbaşı gecesi televizyonlarımı kapatacağım. Dua okuyacağım. Bildiğim ne kadar dua varsa okuyacağım.
Allah Allah. Memo, ben bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum ki.
Sen cahil adamsın. Nereden bileceksin? Kardeşim gel kutlama, ayıptır ya.
Ha Memo, o zaman sen şimdi milli piyango da almamışsındır ha.
Püh! Ben sana hiç yakıştıramadım ya. Akşama kadar ben burada helal parayla çalışıyorum. Ne yapacağım ben milli piyangoyu?
E tamam Memo, kusura bakma ya, seni rahatsız ettim ya, ben gidiyorum.
Sıkıntı yok ama bence sen kutlama falan yapma. E günahtır, ben sana diyeyim, hesabını sorarlar sonra.
Vallahi tamam o zaman ben de bizimkilere söyleyeceğim, hiç kutlamayacağız biz yılbaşını. Sen ne kadar din sevdalı bir adammışsın Memo ya.
Eyvallah birader. Sıkıntı yok. İnşallah sen de böyle bilinçli olursun. Kimseye kutlatmazsın. Yolun açık olsun.
E tamam Memo kardeş, hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Ulan adama helal olsun lan, bana ne güzel bir ders verdi ya.
Ulan, ulan Resul. <laughs> Az daha ya hayal verdi. Yemek hazır mı?
Hazır abi.
İyi tamam.
Abi sen adamlara niye yalan söyledin? Biz yılbaşı kutlamayacağız mı?
Ulan ben burada esnaf adamım. Ben burada yılbaşı kutluyorum desem bile dalga geçerler. Yaygın anlamıyor musun? Şşt, o değil de akşama masa kuracağız. Dansöz çağırdın değil mi?
Çağırdım abi.
Adam.
İki tane.
Milli Piyango nerede?
Arkada abi.
Oğlum sakın kimse söyleme Milli Piyango tamam mı?
Tamam abi.
Mutlu Noeller. Yemeği hazırla, akşama hazırla.
Tamam abi.
Mutlu Noeller.